Merhaba sevgili dostlar. Adana'dan herkese sevgiler, selamlarımı iletiyorum öncelikle. Mutlu bir hafta sonu geçirmenizi temenni ediyorum. Yarın İstanbul'da birbirinden güzel koşular var. Gerçekten sizlere kazanmasını beklediğim bir tane ismi banko olarak önereceğim yarın üzerinde. Grup 3 bir mücadelede bir banko adayım var. Yarın İstanbul'da günün 5. koşusunda, Petik koşusunda. Toplam 12 isim var. 11 tanesi TJK'nın olsun. Bir tanesi de bizim olsun açıkçası. Çok şanssız bir isim. Talihsiz bir isim ama ilgililerine, sahiplerine birbirinden güzel yarışlar koşturup güzel heyecanlar yaşatan bir ismi sizlere banko olarak önereceğim. Koşuya baktığımızda süratli bir koşu bizleri bekliyor açıkçası. Ön tarafta isteyen isimler bir arada Altan olsun, Asmar Dubai olsun, Buars olsun, Esiko olsun, Freebender olsun, Kalküta olsun. Bunlar hep ön tarafı isteyen ayak seriyle bildiğimiz isimler. Yarışın da süratli gideceğini düşünüyorum. 2400 metre çim pistte. Senenin artık sonuna geldik. Son günleri. Geçen haftalarda yaklaşık 15 gün önce, 2 hafta önce şanssız bir yarış kaybetmişti Mehmet Salih Çelik idaresinde. Cumhurbaşkanlığı koşusunu kaybeden Handsome King'den bahsetmek istiyorum. Sait Akson birincisi, Gazi koşusu ikincisi, Cumhurbaşkanlığı koşusu ikincisi. Gerçekten bu seneye damgasını vuran isimlerinden bir tanesi. Belki de Gazi koşusundan sonra çıkan, sağlıklı çıkan bir tane isimlerin başında geliyor Handsome King. Böyle bir gidişatı yakalamış, böyle bir rakiplerini yakalamış. Bana göre sonlarda Mehmet Salih Çelik idaresinde yapacağı etkili sprintiyle bu koşuyu lehine çevirmesini bekliyorum ve günün en net bankosu olarak sizlere öneriyorum değerli dostlar. İstanbul'da Handsome King Banko.